Hepinize merhaba, yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bir ilk izlenim videosu olacak karşınızda. Hurtworld Steam'de çok satanlarda yükselmiş bir oyun ve tabii ki de biz ne yapacağız? Madem bu kadar yükselmiş bir bakalım diyeceğiz, değil mi? Hep beraber. Tek başıma çektiğim, son zamanlarda tek başıma çektiğim ilk video olacak. O yüzden çok heyecanlıyım çünkü sizle bol bol muhabbet ediyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bakalım oyun Türkçe, gördüğünüz gibi buradan bir sunucu seçeceğim. Hemen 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 ping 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 normal olsun. Çok kalabalık olmasın. Alman server 61 ping girelim. Şimdi oyun Rust'a benzerlik gösteriyor. Ama çok keyifli bir oyun. Beğeneceğinize inanıyorum. Ve şöyle bir müjdeli bir haberim var. Eğer 3000 like'ı geçerse, ki geçeceğimize inanıyorum ve bol bol seri olsun mesajları gelirse kesinlikle devam edeceğim. Ve bombayı yerleştiriyorum. Ulan Counter Strike sanki. <laughs> Ve yılbaşı vlogu yapacağım ve 3 tane Hurtworld hediye edeceğim sizlere. 3 tane. 3 tane key. 3 hop lan dur, pardon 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 ha. 3 tane key dağıtacağım size. Şimdi oyun gördüğünüz gibi böyle çöl mü desem ne desem böyle bir yerde başlıyor, tamam mı? Bak ayak seslerimiz çok net. İlk önce yapacağımız şey yerdeki kütükleri alarak başlamak, tamam mı? İlk önce yerden alıyoruz. Bu da Stranded Deep'e birazcık benziyor. Yerden başlayarak hani bir şeylere ulaşmak. Şimdi birazcık alalım. Sonra craft sistemini de ben zaten size göstereceğim. Bakalım. Çok keyifli bir oyun. Ben oynadım. Birazcık öğrendim ettim. Eminim çok hoşunuza gidecek. Şimdi tab'a basıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi gene işte sırt çantası olayı var oyunda. Böyle kıyafet mıyafet. Burada el üretimi. Yani hani masa koymadan üretebileceğimiz şeyler. Burada alet edevatta da işte üretim masası olmadan şey yapabileceğimiz. Kütük şekli çok şirin. Buradan bizim ilk yapmamız gereken çakmak taşı balta. Bunun içinde 5 tane çakmak taşı, 5 tane kütük lazım. İşte bunları da biz ilk başta yerden buluyoruz. Şimdi şu an 5 oldu. Mesela bir tane daha odun aldım mı ilk baltamızı yapıp size şeyi yapacağım şimdi. Oyunu iyice bir alacağız bakalım. Etrafta koşan hayvanları görüyorsunuz. Oyun bence çok güzel. Sizin de beğeneceğinizi yani umuyorum diyeceğim ama beğeneceksiniz yani. Çünkü Steam'de de çok sattığına göre muhtemelen oyun güzel. Zaten güzel. Ben anlatacağım size. Sakin olun. Zaten seri olursa daha da güzel anlatacağım. Şimdi ilk önce baltamızı yapıyoruz. Sol tarafta cam barımız var. Üstünde açlık barımız var. Üşüme barı falan da var. Rast gelirsek ona da bakacağız. Zaten oyunda akşam gece falan oluyor. Gene kamp ateşimizi yakıyoruz. Şimdi ilk söyleyeceğim, bu ağaçlardan odun çıkmıyor. Gidip de bu ağaçlardan odun almaya çalışmayın, tamam mı? Bunlardan çıkıyor odun. Böyle.
Bu animasyon ne kadar iyidir bilmiyorum. Ağaç kabuğu ve kütüğümüz çıktı. Ağaçlar bunlardan çıkıyor. Kazma da yapacağız tabii ki de. Şöyle hemen bir bakayım. Taş kazma için ne gerekiyor? Bunun için de taş. Taş bulmam lazım. Böyle hayvanlar birazcık fazla hızlı. Ona da artık yapacak bir şey yok. Yani hızlı, ne yapalım? Şimdi çakmak taşı, çakmak taşı. Bize yalnız taş lazım. 3 tane taşım var şu an. O bir 5 oldu. Şimdi bunu da yapayım ki birazcık hemen gelişelim. Oyunu birazcık bir tadalım. Zaten 3000 like'ı patlatırsanız devamı sizin. Sıkıntı yok. Şimdi baltamız da hazır. Şimdi o zaman şu odunu bir alayım. Ondan sonra taş olayına da bir bakayım. Oyunda baya baya böyle hani şehir tarzı hiç görmedim ama varmış galiba. Eğer oyunla ilgili bildiğiniz şeyler varsa ki oynayanlarınız olmuştur. Yorumlarda bana hani bilgi olarak yazabilirsiniz. Her zaman o tarz şeyleri açığım biliyorsunuz. Bunlardan da böyle taşları topluyoruz. İyice bir toplayalım bakalım. Şu an amacımız birazcık daha farklı taş çeşitleri var. Gene demir çıkıyor. O demirleri eritip gene silah yapımı, zarf yapımı, zurt yapımında kullanıyoruz. Ayrıyetten taşlardan değişik bir taş çıkıyor. Böyle parlak bir taş. Onu da daha böyle özel eşyalarda kullanıyoruz. Dediğim gibi seri olursa zaten onları da hep beraber yavaş yavaş göreceğiz ilerleyen bölümlerde. Şimdi ben şu yerdekileri alayım da. Şimdi benim şu anki hedefim ne olmalı? Şu an topluyoruz, muhabbetimizi ediyoruz. Dediğim gibi yılbaşı vlogunda da 3 tane key dağıtacağım. Eğer 3000 like yapıştır. Yani 3000 dedim şimdi garanti 4000 5000'e gidecek. Çünkü oyun da güzel açıkçası. Gerçi ben size şu an öyle bir psikoloji yarattım ki oyun kötü olsa da güzel şu an. <laughs> Şimdi. Mesela bak bundan farklı bir şey çıkacak. Bak şimdi. Bazı taşlar daha zor kırılıyor. Yo, aynı şey çıktı. Bir dakika o zaman. Farklı bir taş. Neyse ben şunları almaya devam edeyim. Oyun tam ne zaman çıktı onu unuttum. Ama yeni bir oyun galiba. Ama çok satanlarda olması beni çok cezbetti. Bu yüzden hemen aldım sizin için. Hem de bir survival deyince böyle bir seri çıkar diye düşündüm. 11 Aralık'tan sonra, 10 Aralık diyordum, 11 Aralık. 11 Aralık'tan sonra uzun uzun videoları gelir. Bu bölüm biraz kısa olacak maalesef. <laughs> Hala bilmeyenler için de sizler de bilmeyenler için yorumlarda cevap yazarsınız. Şimdi bakın bundan ne çıkıyor bak şimdi. Bu hafif grimsinden demir çıkacak büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen demir cevheri çıkıyor. Bunları sonra kamp ateşinde eritiyoruz. Eritmedim ama böyle öğrendim. Kamp ateşinde eriyormuş. Çünkü fırın yapmak için eritilmiş demire ihtiyacımız var. Hani oyunda fırın olayı da var. Ve dediğim gibi seviye olursa hepsi sizde.
Ev yapma olayı Rust'taki gibi bir tane hammer'ınız oluyor. Hammer'la yapıyorsunuz. Şimdi bundan oyunun en önemli şeyi çıkıyor. Oyunu yeni öğrenecekler için hem de böyle bir hani rehber tarzında da şey yapıyorum. Kömür bayağı kilit. Oyunda bilmiyorum resimlerine baktınız mı? Bakmadıysanız söyleyeyim. Oyunda araçlar falan sonradan mı eklenecek? Şu an var mı? Hiç bilmiyorum. Bunu siz bana söyleyin. Oyunda ATV, zart, zurt falan var. Bunun için kömür çok önemli. Çünkü benzin yapıyoruz. Ve silah yapım, mermi yapımında da yarıyor mu? Tam hatırlamıyorum. Neyse şu an açlık benim baş gösteriyor. Şimdi ok değil. Buradan silahlardan bir basit mızrak gider. Gitmez mi? Bir dakika, neyim yok? E var hepsi. Ha ulan el üretimine basıyorum ya. Yapma Sarp, yapma. Şunu şöyle alayım. Heh. Şimdi silahımız mızrağımız ya. Şimdi bak bunun bir dakika bir hayvan bulayım. Neredesin? Demin bir tavşan vardı.
So hungry.
Hop lan, tamam lan. Böyle güzel sesleri var. So hungry. Of çok acıktım diyor. Tamam güzel kardeşim. Şimdi kamp ateşini ayarlayacağım. Bir hayvan bulayım senin için avlayacağım. Oyunda domuzlardan hayvan yağı çıkıyor. Hayvan yağı çok önemli. Dediğim gibi kömür de çok önemli. Şimdi izleyin. Silah bir böyle vurabiliyoruz. Bir de R'ye basınca böyle kaldırıyoruz, tamam mı? Şimdi ben usta tekniklerimle hop. Pardon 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 güzel kardeşim. Dur dur dur. Dur dur dur. Yanlış oldu. Yanlış yanlış yanlış. O zaman normal öldüreceğiz. Veya dur şöyle atayım. Ya, ne oldu? Tek yedin ha? Ne oldu? Buradan hayvan tendonu ve şey. Hayvan tendonu kemik. Hayvan tendonunu koyup ip yapıyoruz. İp de şunun için çok önemli. Yay yapıyoruz kendimize. Bunların hepsi iyice aklınızda kalsın. Oyunu alacaklar ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Ok çok önemli. Biz de yapacağız zaten. Şu an bir tane benim etim olmadı yalnız. Bu bayağı sıkıntı. Etim olmadıysa sıkıntı. Ben yalnız mızrağımı aldım mı? Almışım. Ha, 3 tane deri çıktı. Deri de önemli. Şimdi deriyi şöyle göstereyim. Ha, deriyi gösteremiyorum. Masa olması lazım. Masayı da yapmaya çalışacağım. Bakalım. Şimdi. Bir dakika, bir dakika, bir daha bir tane hayvan lazım bana. Yok mu bir domuz böyle 2-3 tane et dersin be? Ha? Neyse tamam, şu odunu da ben bir alayım. Bu arada bir dakika. Heh. Heh, koşuyor. Tamam. Şimdi. Heh, gel buraya. Gel buraya.
Oha. Lan Tanzanya uçtu ya. Nesin oğlum sen? Tazı gibi ya. Tavşan değil misin sen? Tavşanlığını bil. Haddini bil. Hop. O ses nereden? Gel gel gel. Gel buraya gel. Ulan eski ciritçilerden kim kaldı? Yok, yemedi. Neyse şuradan şöyle bir gidelim bakalım. Bir kamp ateşi yapalım. Yemek yiyelim. Sonra yay yapımına yardıralım. Önemli. Oyunda saç stili falan da var. O çalışma <laughs> masası yaptığımızda dediğim gibi oluyor. Yani saç şekli falan yapıyorsun. Kıyafet gene var tabii ki de. Ya Rust'la benzerlik gösteriyor zaten oyun. Bunlar çok hızlı ya. Gel lan. Hop. Uf. Headshot. Headshot gene headshot. Deri çıktı gene. Gene hayvan tendonu bu. Yalnız benim canımı sıkmaya başladı. Et yok mu et? Ha? Et yok mu? Et yok mu? Et et et. Et lazım bana. Çok acıktım. Vallahi şaka maka. Koskoca şeyde et yok. Ya et yok dediğim hayvan yok. Neyse böyle deli dana gibi koşmaya devam ediyoruz. Bak kamp ateşi için ne gerekiyordu ona bir bakayım. Kamp ateşi, kamp ateşi, kamp alet edevatlar, kamp ateşi. Tamam, çok rahat yapıyoruz şu an. Hemen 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 bir tane hayvan ya. Aa, ayıptır ya. Her yer taş, kütük. Çok acıktım. 9 minut diyor. 9 minut diyor. 9 M galiba 9 minut. 9 dakika sonra muhtemelen Abbas yolcu. Bir dakika şimdi. Madem onlardan çıkmıyor şu küçükleri mi öldüreyim? Abi küçüklere de yetişemiyoruz ki. Ulan seni buradan vurursam. Uuu! Sarp Atilla küçücük avana bile tek attı.
Vurursam.
Vurursam. Uuu! Ulan gene deri çıktı. Heh, çiğ biftek. Şimdi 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 gel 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 gel. Gel baba. Gel baba. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şimdi sen bunu şöyle şuraya bir getir. Şöyle. Heh, koy. Buradan etkileşim diyoruz. Etimizi koyup ışık diyoruz. Burada sıcaklık var. Şimdi sıcaklığın da şöyle bir olayı var. Sıcaklık böyle artıyor ya. Demiri eritmemiz için sıcaklığı 400 yapmamız lazım ve nasıl 400 yaparız bilmiyorum. 200 küsürlerde böyle kalıyor. Bunun için bildiğiniz bir şey varsa bana yorumlarda yazın. Şu an etimiz bir pişsin, onu da göstereyim size. Sonra bizim üretim masası yapmamız için üretim masası yapalım. Ben bunu size bir göstereyim. Hani en azından crafting table'ını göstereyim. Etimiz oldu. Bunu buradan alıyoruz. Çok güzel bir şekilde yiyoruz şimdi. Hazır mısınız?
Koçum benim be. Yedik. Şu an bir sıkıntımız yok. Bakalım. Mızrağımız da şeyimiz de cebimizde. Başka bir hayvana daha tek atabiliyorum ama valla hani sırf video çekiyorum diye büyük ihtimalle çok şanslı, çok güzel olaya girdim. Şimdi bunu koyduk. Şimdi bakın. Süreyi de takip ediyorum bu arada. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. 2 gün daha sabredin. Tamam. Şimdi alet edevatlar kısmında gördüğünüz gibi bu değerli taş dediğim bu. Ara sıra kehribar taşı diye bir şey çıkıyor. Buradan böyle renkli menkli ne kadar özelliği var bilmiyorum. İnşaat çekici bu ev yapımı için. Ev daha hiç yapmadım. Eğer siz seri olsun derseniz tabii ki yapacağız. Bölge belirleyici, dinamit, zart tut, alet edevatları geçiyorum. Malzemeler kısmında zayıf iplik. Bu tendondan yapılıyor. Böyle malzemeyi buraya koyup üretiyoruz. Ben şimdi bir 5 tane yaptım. Çünkü neden derseniz şimdi göreceksiniz. Buradan cephane, ok, işte mermi, bu gelişmiş ok, bu daha dandik ok falan filan. Silahlar, basit mızrak, keskin mızrak, böyle değişik spear, bunlar nereden çıkıyor? Gerçekten bilmiyorum. Cezalandırıcı yal ve tabii ki de otomatik silahlarımız gayet iyi. C4'ümüz de var. Ev patlatmak için bayağı zor malzemeler istiyor galiba. Şimdi tahta yayı yapalım. Tahta yayı için yalnız benim şeyim yetmiyor maalesef. Odunum yetmiyor. Tamam, hemen odun toplayayım. Burada saç. Valla sizi kırmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bu nasıl oluyor? Aha. Şu an kendi karakteri eğilme C tuşuyla bağlı. Kendi karakterimi <laughs> görmeyip ya abi niye yaptım o zaman? Kendi şey var mı bilmiyorum. Third person var mı bilmiyorum. Çok fail oldu. Yani kusura bakmayın. Böyle uzun saçlı oluyor. Normalde karakterle böyle değil. Oyuna girdiğinizde görürsünüz zaten. Veya başka bir insana denk gelirsek zaten görürüz. Şimdi ben bu arada hava kararıyor. Hop hop hop. Tamam. Bunu da al baba. Evet, hava kararıyor. Ben ateşimin yanına geçiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi mecburen kısa tuttum. Daha çok şey yapılır. Eğer 3000 like geçerse 11 Aralık'tan sonra gelecek videolar. Çünkü bu kadar kısa çekecek bir oyun değil ve oyun çok hızlı gelişilmiyor. Bayağı çalışmamız lazım. Yani 50 tane odun olacak da yayı yapacağım da ok yapacağım da ve oklar Rust'taki gibi toplanmıyor. Habire ok yapıyorsun ve çok malzeme gidiyor. Taş zart tut. Olabildiğince bilgi vermeye çalıştım. Böyle rehber tarzında oldu. Siz de bilgilenin. Hani oynayacaksanız şey olsun falan. Eğlendik. Aztek attık uzaktan. Hayvan aradık. Taş topladık, bilgi verdik. Artık yorum sizin. Beğenirseniz videoyu beğenmeyi, yani seviye olsun istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda yardırmayı unutmayın. Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.